Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, mezunken yapılan en çok hatalar. Şimdi bunları konuşacağız. Mezuna kalmak kötü bir şey mi? Neden mezuna kalmalıyız? Niçin mezuna kalmalıyız? Şimdi hepsini konuşacağız arkadaşlar. Şimdi şunu size açık ve net söyleyeyim dostlar. Ben de mezuna kaldım. Ben de mezun senemde kazandım. Ben mezuna belli bir hedeflerim istediği için, hani belli bölüm istediğim için kaldım. Matematik öğretmeniyim ama ben o zamanlar inşaat mühendisliği daha çok istiyordum. Matematiğe yetiyor muydu puanım? Yetiyordu ama bir yıl daha beklemek istedim. İnşaat mühendisliği olsun diye. Her zaman gibi arkadaşlarım hani hepimizin kafası şu oluyor. Bunu düşündüğümüz zaman çok zamanımız olacak, okula gitmeyeceğiz, şöyle olacak, böyle olacak diye hepimiz mezuna kalıyoruz. Doğru mantık mı? Evet, doğru mantık. Tabii önemli olan da bu süreci zaten doğru yönetebilmekte iş bitiyor. Hani mantığımız doğru. Ama işte disipline girip de onu uygulayabilecek miyiz? Önemli olan da zaten orası oluyor gençler. Şimdi ben uygulayabildim mi? Ben uygulayamadım. Çünkü yine aynı kazanacağım, bir önceki sene kazanacağım bölüm matematiğe tekrar bir sonraki senede gittim. Değişen bir şey olmadı hayatımda aslında ama hayırlısı buymuş dedik, nasip buymuş dedik. Gittik biz de. Size de arkadaşlar hani bu konuda içiniz rahat olsun. İstediğim bölüm neyse o bölüm için arkadaşlar bekleyebilirsiniz. Yani sırf üniversiteye gitmek için lütfen ama lütfen üniversite tercih yapmayın. Çünkü arkadaşlarım bak şundan yana içiniz rahat olsun. Yapılan en büyük hata bu. Gittikten sonra pişman oluyorsunuz. İkinci sınıfta tekrar sınava hazırlanmaya kalkıyorsunuz. Ve hem üniversite hayatınız zehir oluyor, hem de sınavı kazanıp kazanma korkusu panik oluyor. Allah korusun kazanamazsanız hayatınızdan bir yıl daha gitmiş oluyor. Okulu uzatıyorsunuz. Kazanabilirsiniz, evet kazanabilirsiniz ama ondan dolayı arkadaşlarım bu riskli bir tercihtir. Yani çünkü ben çoğu öğrenciden duyduğum cümle şu: hocam ben üniversiteye gideyim, işte ne bileyim işte şu bölüme gideyim, sonra dikey geçiş sınavına gireyim, şu bölüme gideyim mesela. Ya da işte ben üniversiteye gideyim, 4 yılı kazandım. Orada da ben hocam kafam rahat olur, ailem olmaz. İkinci sınıfta ben ders çalışırım, hem puanım da kırılmaz. Tekrardan sınava girer kazanırım gibi bunları söylüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar evet bunlar akla gelen mantıklar. Doğru mu? Doğru gelir. Ama ben arkadaşlarım bunları böyle başaran insanlar görmedim. Şahit olmadım. Eğer etrafınızda bunları başaran insanlar varsa onlarla konuşmak, nasıl bir yol izlediklerini sormak daha mantıklı olacaktır. Ama bana sorarsanız öyle 2 yıl ziyan olacağına bir yıl burada adam akıllı çalışıp gerçekten disipline girip gerçekten hedefin doğrultusunda çalışarak ve en önemlisi bu çalışma isteğini, arzunu ailene kabullendirerek anne baba bak ben mezuna kaldım. Bundan dolayı mezuna kaldım. Evet haklısınız. Geçen sene çok ders çalışmadım. Ama lütfen bu sene bana inanın. Ben elimden geldiğince sizleri üzmemek için ders çalışacağım diye önce ailenize bunu inandırmanız gerekiyor. Tabii ki kendine inanacaksın. Bu en önemli şey zaten bu. Çünkü arkadaşlarım bu süreç aileyle beraber yaşadığımızdan dolayı önemli bir süreç arkadaşlarım. Senin zaten ailene eğer bunları konuşursan zaten ruhen de fiziken arkadaşlarım hani onlara karşı böyle hırslı olacaksın. Hani böyle lan ben annem babama bunu dedim, onlara mahcup olmamam lazım, arkadaşlara mahcup olmamam lazım gibi arkadaşlar bunları zaten düşünmeye başlıyorsunuz. Bence en doğru mantık bu arkadaşlarım. Mezuna kalmak kötü bir şey değil dostlar. Hani bakın şöyle diyeyim ben size. Sen hayatının geriye kalan 30-40 yılını Yapacaksın. 30-40 yılını yapacağın için bir mesleği arkadaşlarım bence istediğin bölüme gitmen lazım. Buradaki zaman kaybı bir yıllık zaman kaybı senin için aslında zaman kaybı değil. Sen bunu zaman kaybı düşünebilirsin ama bence zaman kaybı değil dostum. Çünkü şundan dolayı sen önündeki 40 yılı planlamasını yapıyorsun aslında ister istemez. 5 yılın üniversite hayatı olarak geçecek, örnek veriyorum. Geriye kalan 35 yılında iş hayatı olarak geçecek aslında. Bunu düşünerekten doğru bir şekilde tercih yapacağınıza ben sizler için inanıyorum dostlar. Mezuna kalmaktan korkmayın. Mezuna kalmak iyi bir şeydir dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Tabii iyi bir şey derken şu an iyi bir şey yani. Hedefin doğrultusunda kaldığın için iyi bir şeydir. Hani yoksa hani istediğin bölüm varsa mesela İstanbul istiyorum da bence mezuna kalma. Hani Konya geliyorsa git Konya'ya. Hani öyle yapma bence, hani hedefin olan bölüme puanın yetmiyorsa o zaman mezuna kalmak daha mantıklı olacaktır. <laughs> Tamam mı dostlar? Yanlış anlaşılma olmasın yani. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone destek olursanız da çok ama çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.